Kadran Adam hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 5 bölümünde ve tipik alışılageldik sezon yorumlamasıyla sizlerleyim. Bugün kış sezonu geldi ve kış sezonu Forza Horizon 4'teki gibi değil arkadaşlar, biliyorsunuz. Oyunun tepelik, dağlık o volkanik kısmında karlar varken alt kısımlarda veya deniz kenarlarında hava gayet normal. Bence böyle daha zevkli oldu çünkü Forza Horizon 4'te özellikle kış sezonunda birçoğumuza illallah geliyordu, sıkılıyorduk. Arabaları istediğimiz gibi test edip gazlayamıyorduk ki bazen oyuna yeni eklenen bomba arabaları kış sezonunda veriyordu arkadaşlar. Şimdi biz başlayalım yorumlamamıza. 22 puanı aldığımızda 2018 Zerouno'yu alıyoruz ve 42 puanda da o bir efsane Subaru 22B Impo'yu alıyoruz arkadaşlar. Impreza, kısaca Impo diyebiliriz. Şimdi haftalık Forzathon mücadelesinde diyor ki bu efsanevi ailedeki 8. araç olan 2019 Porsche 911 Carrera S'i satın alın ve sürün. İkinci kısma geçtiğimizde 9 yıldız kazanmak için hız kapanlarından geçeceğiz arkadaşlar. Totalde hız kapanlarında 9 yıldız kazanmanız gerekiyor. Hız kapanı tek geçişli olanlar, hız bölgesi bir girişi bir çıkışı olanlar. Yani bir tane kapandan bir yıldız alıp 9 kere de geçseniz <laughs> tamamlamış oluyorsunuz. Üçüncü görev bayağı kolay abi. Çünkü sadece fotoğrafını çekin diyor. Ve son görevde de 15 mil süreceksiniz abi. Yani 24.1 kilometre altta zaten yazıyor gördüğünüz gibi. Haftalık Forzathon mücadeleleri kolaymış gerçekten. Şimdi günlük mücadelelere gelince de kılavuzlardan toplamda 6 yıldız kazanın. Artık kılavuzların ne olduğunu da öğrendiniz zaten. Orada da geçiyorsunuz abi. Konum işareti gibi olan şeyden bir de onun finish noktası oluyor. Hızlı bir şekilde gitmeniz lazım. Bitirdiğiniz süreye göre yıldız veriyor. 30 saniye içinde 20 güneş paneli parçalayın diyor. Arkadaşlar güneş panelleri zaten illaki karşınıza çıkıyordur. Onu kendiniz gezerken bulursunuz. Güneş panellerini parçalayacaksınız. Şimdi direkt şurada, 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 şurada diye göstermeme gerek yok. Sonuçta birden fazla yerde olduğu için muhakkak karşınıza çıkar veya çıkmıştır zaten. Modern süper spor araç ile bir sokak yarışı kazanın diyor. Araçları filtreleyip modern süper spor aracı seçtiğinize emin olun arkadaşlar. Bir Horizon turu tamamlayın diyor. Bakın Horizon turu zaten normalde burada görev olarak da var arkadaşlar. Haritada da Horizon Tour kısmında geçiyor. Bakın göstereyim size. Oradan kafanız karışmasın. Bakın abi burada Horizon Tour. Bunlardan birini tamamlayacaksınız. Ve bir retro güçlü araç ile kalkış yarışı yani drag yarışı kazanın diyor. 3 araç satın alın. Bir de son görev olarak bunu zaten bugün yayında yapmışız. Bir toprak yarışında 3 temiz yarış yeteneği kazanın. Temiz yarış yeteneği kazanmak için mümkün olduğunca az kaza yaparak veya çarpmadan devam edin arkadaşlar. Şimdi Forzathon mağazamıza da girdiğimiz zaman 600 Forzathon puanına 2012 model Hennessy Venom veriyor. Ve 400 Forzathon puanına da Corvette ZR1'i veriyor arkadaşlar. Onun dışında işte araç kornası. Ayakkabıları beğendim bu arada, hoş duruyor. 300 Forzathon puanına Super Wheel Spin, 80 Forzathon puanla da normal wheel spin şans çarkı veriyor arkadaşlar. Şimdi burada zaten biliyorsunuz alt tarafta araç kısıtlamalarını ve ödüllerini değiştirme kısmından hangi araçla, hangi kısıtlamadaki bir araçla katılacağınızı bakın burada görüyorsunuz zaten. O yüzden artık o kısmı geçiyorum. Hani sadece şu an anlattığım gibi sezon yorumlamalarında söylerim. Onu öğrendiniz artık. Horizon Arcade. Horizon Arcade'leri tamamlamak hala çok zor arkadaşlar. Biliyorum çünkü bağlantı problemlerinden dolayı evet bir kısmı geçti. Hala güncellemeler bekliyoruz. Bayağı sıkıntılarımız var. Bunun da farkındalar umarım ama en kısa zamanda arka arkaya gelecek güncellemelerle problemimiz çözülür. Arcade'de çok fazla birlikte yapacağınız insan bulamayabiliyorsunuz arkadaşlar maalesef. O biraz kanser ediyor. Gerçi son güncellemeden sonra, daha doğrusu tek güncellemeden sonra bağlantı problemleri bir nebze de olsa düzeldi. Deneme yarışında Ferrari Dino'yu veriyor arkadaşlar. Bakın fotoğrafta arkada gördüğünüz araba. Event Lab, Event Lab'lar eğlenceli etkinlikler arkadaşlar. Event Lab'da da hakem düdüğü araç kornası veriyor. Playground Games'te Kara Cuma bolluğu. Pek bolluk olmamış bu çünkü sadece kabul etme ifade ödülü ne abi? Kara Cuma bolluğu diyorsan bize çılgın bir araç vermelisin bence. Hız kapanında ve tehlike işaretinde hız bölgesinde bunlar zaten normalde arkadaşlar şans çarkı veriyordu. Ama bakın burada bu sefer kılavuz yarışı koymuş. Yani kılavuzdan geçeceğiz ve kılavuzdaki şeye göre, bizden istediği yıldıza göre de gene şans çarkı alıyor olacağız. Hiçbir masraftan kaçınılmadı isimli olan yarışta 2005 model Ford GT alıyoruz. Ve gece yarışı savaşında da süper şans çarkı alıyoruz. İşinin erbabında Pagani Huayra geliyor. Ve Horizon Tour'da sadece abi 3 puan veriyor bize. Oradaki sezon puanlarını tamamlamamız için. Bu görev de çok kolay arkadaşlar. Gece vakti herhangi bir taşıtın fotoğrafını çekeceksiniz. Gene bir korna veriyor. Abi araba ver bize ya. Şimdi arkadaşlar burada bence küçük ince bir detay var. Yukarıdaki görevde eleyicinin tek bir oturumunda iki rakibi eleyin diyor. Alttaki görevde 30. olarak veya daha iyi bitirin diyor. Horizon açık kısmından eleyiciye girdikten sonra bence 30'unculuğun üzerinde ve iki kişiyi eleyip bitirirsek sanki iki görevi de yaparız gibi geliyor bana arkadaşlar. Denemesi bedava sonuçta yani. Görevler buradaki bu şekilde. Şimdi Super 7'a da bakalım. Onu unutmayın arkadaşlar. Bakın Super 7 her hafta sezonlarla birlikte yenileniyor ve oradaki görevler de değişiyor. Geçen hafta süper şans çarkı veriyordu ama normalde oradan bayağı araba da veriyor. Ama şunu unutmayın, bir kere yapıp bitirdiğiniz zaman tekrar başa dönünce başka araba vermiyor yani. Sonra normal şans çarkı vermeye başlıyor. Hadi ona da bakalım. Evet arkadaşlar, Super 7'a geçmeden önce yani bu işi hakkıyla yapmamız lazım değil mi? Sonuçta evet siz belki görmüşsünüzdür, güneş panellerini biliyorsunuzdur ama ben gene de küçük bir tüyo vereyim arkadaşlar. Bakın otobanın dibine doğru yakın bir kısımdayız. Sierra Verde Dam'ın hemen üstünde arkadaşlar. Gösterebileceğim bir örnek başka yerlerde de var. Bakın şurada görmüş olduğunuz kısımda MXP panosunu görmediyseniz onu görürsünüz. Bunlar güneş panelleri arkadaşlar. Yakından da göstereyim hemen size.
Bakın burada gözüküyor. Bu güneş panelleriyle zaten pataküte parçalayarak çözersiniz abi. Böyle paneller zaten bayağı bir etrafta göreceksiniz. Hangisini yaptığınızın önemi yok. O görev açıldığında onu yaparsınız. Hadi şimdi daha çok içime sindi Super 7'a bakalım. Yaratıcılık merkezinin orada Horizon Super 7'da arkadaşlar. Girdiğimiz zaman da bakın burada güzel bir araç bizi bekliyor. TVR'nin Griffith modelini alıyoruz. Tekrar diyorum, unutmayın, bir kere bitirdikten sonra bir daha başka araba vermiyor. Ondan sonra normal şans çarkı vermeye başlıyor. Zaten normal Super 7'lar yapması bayağı kolay oluyor arkadaşlar. Evet, çılgınlar gibi hepimiz güncelleme bekliyoruz. Bunun üstüne basa basa söylüyorum çünkü sisteme de çok fazla yük bindiriyor. Top seviye sistemi olanlarda bile bayağı problem çıkıyor arkadaşlar. Umarım birçoğu en kısa zamanda çözülür ve biz de temiz, çiçek gibi böyle oyunun keyfine daha çok varırız abi. Çünkü gerçekten az para verilmiyor bu oyuna arkadaşlar. Steam'den de alsanız, Microsoft'tan da alsanız para kazanmak da kolay değil. Bu tarz paralar da vermesi kolay değil. Hele bir de genç kardeşlerimiz için hiç kolay değil. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.